Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Ali Babacan neyin rüyasını görüyor acaba? Deva Partisi lideri Ali Babacan beş yüz maddeden oluşan eğitim eylem planını açıkladı. Babacan Altılı Masa'nın ortak adayına iktidar mensuplarının bile oy vereceğini iddia etti. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan düzenlediği basın toplantısında beş yüz maddeden oluşan eğitim eylem planının tüm eğitim kademelerini kapsadığını söyledi. Eylem planını merkezinde insan, zemininde ise özgürlük ve eşitliğin yer aldığı bir model olarak hazırladıklarını aktaran Babacan, eğitim modellerinin yorumlayıcı, hümanist, eleştirel ve problem çözme odaklı olduğunu, bu kapsamda yirmi beş yıllık bir master eğitim planı ilan edeceklerini aktardı. Gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını da yanıtlayan Babacan, H D P ile Cumhurbaşkanı ismi üzerinde müzakereniz olur mu sorusuna ise H D P ile diyaloğu olan siyasi partiler var, bizim de var. Bu diyalog çerçevesinde bugüne kadar gündeme gelen bir konu olmadı. Bundan sonraki süreçte gündeme gelmeyeceği anlamına da gelmez. Sadece H D P bağlamında söylemiyorum. Ortak Cumhurbaşkanı adayımıza hem iktidar tarafından hem tabii ki altılı masadan hem de diğer partilerden destek almayı çok arzu ederiz. Göreceksiniz, iktidar tarafından dahi adayımıza destek olacaktır. Diğer tüm partilerin desteğini almayı da çok arzu ederiz yanıtını verdi. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Ali Babacan'ın bu saçma düşüncesi hakkında siz neler söyleyeceksiniz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.